Değerli belediye başkanlarımız, çok değerli federasyonlarımızın yöneticileri, çok değerli hemşeri derneklerimizin, şubelerimizin başkanları, yönetim kurulu üyeleri, konfederasyonumuzun başkanı, genel sekreteri, çok değerli kurucularımız, çok değerli misafirler, Sofya'dan büyük bir heyetle bizi onurlandıran hak ve özgürlüklerin başta başkan yardımcısı olmak üzere tüm heyeti, hepinizi şahsım adına ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. 16. Genel Kurulumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok değerli Balgöçlüler, bu duygu selinden sonra aslında söylenecek pek söz yok. Ben bir konuşma hazırlamıştım ama ben bu formatı değiştirerek spontane bir şeyler söylemek istiyorum bu güzel duygusal belgeselden sonra. Bizler gördüğünüz gibi sivil toplum örgütleri olarak her zaman halkların barışını ön plana sürdük. Belgeselde de gördüğünüz gibi bir Bulgar ezgisiyle başladı. Yani yüzyıllardır o topraklarda yaşayan halkların aslında barışına zarar veren politikalar ne büyük dramlara sebebiyet verdiğini gördük. Aslında bugüne gelince hala bu iğrenç politikalar devam etmektedir. Bulgaristan'da malumunuz 5 Ekim'de erken genel seçimler gerçekleşti. Ve oluşan tabloda parlamentoda ciddi olarak ırkçı bir temsiliyet söz konusu. Ve bu ırkçılar ne yazık ki her gün 10 dakika Türkçe haberlere bile tahammülleri yok. Bulgaristan Ulusal Televizyonu'ndan bunun kaldırılması için her gün değişik söylemlerde bulunuyorlar. Biz buradan tüm medya mensupları vasıtasıyla seslenmek istiyoruz. Başta Cumhurbaşkanı Sayın Plevneliyev'e ve Başbakan Sayın Boyko Borisov'a toplumsal barışa zarar verecek bu adımların, bu hareketlerin engellenmesini istiyoruz. Tarihten biz ders çıkardık ama barış adına ders çıkardık, düşmanlık adına değil. Dolayısıyla Bal-Göç olarak gördüğünüz gibi artık 30 yılını tamamlayan bir dava örgütün genel kurulunda bu hoşgörülü belgesel acaba yeterli bir mesaj değil mi?
Yönetmenimiz çok güzel bir şey söyledi. Bağışlayın dostlar, ben biraz formatın dışına çıktım. Dedi ki bizler olmazsa olmaz Türklüğü ön plana sürdük. Bakın, bir topluluk ana dilini okuyamazsa, bir topluluk ana dilini yazamazsa o topluluk yok olmaya mahkumdur. Dolayısıyla örgüt olarak bizler Bulgaristan'da, Balkanlarda yaşayan milyonlarca Türk soydaş Müslüman kardeşimizin ana dilini okuması, öğrenmesi konusunda lobi çalışmalarımızı daha yoğun bir şekilde sürdürmek zorundayız. Bugün eleştirdiğimiz, lanetlediğimiz, tarihe kara sayfa olarak yazılan totaliter rejimde bile bizler ana dilimizi bir dönem haftada 4 saat zorunlu ders olarak okuduk. Ama gelinen noktada Bulgaristan'da Türkçe bir aldatma içinde bir seçmeli ders olarak, ki altını çiziyorum, oradaki müdürlerin inisiyatifine kalmış bir şekilde bizim çocuklarımız ana dilini maalesef öğrenemiyor. 90'lı yıllarda tercih edilen ana dil konusunda, Türkçe konusunda dilekçe sayısı 114 bin iken bugün 7 bine kadar düşmüş durumda. Bunda hepimizin suçu var. Annelerin, babaların, bizlerin örgütler olarak başta suçu var. Dolayısıyla bu konuda o bölgelerde yaşayan soydaşlarımızı her ziyaretimizde ana dil konusunda duyarlı olmaya davet etmeliyiz. Çok değerli misafirler, çok değerli protokol. Ben size 3 yıllık faaliyetlerimizi anlatmak isterdim. Ama aslında gördüğünüz gibi Bal-Göç 30. yılını tamamlıyor. Bizdeki hizmet bir devamlılık arz eder. Bizdeki hizmet yarışı bizde bir devamlılık arz eder. Başta rahmetli Mümin Gençoğlu, başkanımız, kurucu başkanımız ve dava arkadaşları, Hakk'ın rahmetine kavuşan tüm dava arkadaşlarımızı, büyüklerimizi ben saygıyla, rahmetle anıyorum. Bizler o misyona kesinlikle zarar vermedik. Bu 3 yıl içinde de o misyona sadık kaldık. Değişen konjonktürler doğrultusunda, yerelde, ulusal ve Balkanlarda değişen politikalar doğrultusunda biz de kendimize vizyon belirledik. Ama hiçbir zaman için o misyona gerçekten sadık kaldık. Çizgimiz düz, duruşumuz da her zaman dik oldu. Her zaman Kamu yararına bir dernek olmamız münasebetiyle bu bilinç içinde her zaman kurumlarımızı doğru bilgilendirdik. Hiçbir zaman için sunduğumuz raporlarda yanlı bir söz, kelime söylemedik. Ve her zaman bizim tespitimiz, yani sizin sesiniz, sizin düşünceniz, bu tespitler, bu öngörüler sonuçlarla bağdaştı. Dolayısıyla bugün gelinen noktada Balgöç'ün şubeleriyle ve tüzük bağlantımız olmasa da ciddi bir organik bağı olan yöre derneklerimizle bizler gerçekten bu görevi layıkıyla her dönemde yerine getiriyoruz. Yerelde, ülkemizde ve Balkanlarda değişen konjektürler dedim. Dönem dönem bizim Bursa'da olsun, ülkemizde olsun, Balkanlarda olsun, Türk azınlığı rencide eden eylemler ve söylemlerde bulunulmuştur. Bunların örnekleri var. Her zaman bunlara karşı bizler tepki koyduk ve basın açıklamalarıyla bu kişileri, bu kurumları, bu yapıları, bu hareketleri kınadık. Birileri kalktı dedi ki derenin öbür tarafından. Biz derenin öbür tarafından değiliz. Herkes haddini bilecek, biz haddimizi biliyoruz. Herkes saygı çerçevesinde hitap edecek. Herkes herkese hoşgörülü ve saygılı olmak zorunda. Biz bunu yapıyoruz. Birileri kalktı dedi ki Bulgar Türkleri sandıklara koştu. O medya mensuplarına bir gün sonra tekzip yayınlattık. Bizler öz ve öz Türküz. Öz ve öz Müslümanız. Bu değerler için biz çok bedel ödedik. Hala kardeşlerimiz o bedeli ödemeye devam ediyor. Balkanlardaki insan hak ve ihlalleri konusunda her zaman dik durduk. Gerekirse en üst makamlarla muhatap olduk. İlgili makamlara yazılar yazdık ve örnek olsun diye söylüyorum, 1984-85 yılında başsavcı olarak görev yapan Mırıçkov'a devlet nişanı verilmeye kalkışıldığında biz hak ve özgürlüklerin yanında olduk ve Cumhurbaşkanı Plevneliev'e örgüt olarak ve federasyon olarak mektup yazdık. Dedik ki bu hareketler toplumsal barışa zarar veriyor. Ve bize Sayın Plevneliev'den gecikmeden cevap geldi. Bizim bu duyarlılığımız devam ediyor. Bizim ibadet yerlerimize saldırılar yapıldığında biz susmadık, mikrofonu elimize aldık. Yerel medya vasıtasıyla ki huzurunuzda ben Bursa'daki tüm medya mensuplarına teşekkür ediyorum. Her zaman duyarlı oldular. O dönemde de duyarlı oldular. Bu dönemde de gerçekten çok duyarlılar. O bölgedeki insanımızın sıkıntısını dile getirme konusunda gerçekten aracı oldular.
Yıllardır, yüzyıllardır Türk ismiyle alınan, tarihe mal olmuş bazı bölgelerimizin isimlerini bazı belediye kararlarıyla kaldırmaya kalktılar. Onlara da tepki koyduk. Susmadık. Çok değerli kongre delegeleri, biz bir kültür ve dayanışma derneğiyiz. Dolayısıyla gücümüzü sizden alıyoruz. Biz sizlerin sözcüsüyüz, sizlerin sesiyiz. 9 tane şubemiz ile Bursa'da bir güçüz. Bandırma'dan İnegöl'e uzanan geniş bir yelpazede yaklaşık 15.000 aktif üyemiz var. Herhalde bu salon ve dışarısı bunun güzel bir göstergesi. Çok değerli protokol, çok değerli Balgöçlüler, çok değerli misafirler, çok değerli basın mensupları, sözümü fazla uzatmadan ülkemizle ilgili ve yaklaşan 2015 genel seçimiyle ilgili izniniz olursa örgütüm adına bir iki söz söylemek istiyorum. Biz ülkemizde gelişen olaylar karşısında da hiçbir zaman için duyarsız kalmadık. Birileri Türk askeri Kobani'ye deyip halkı sokaklara döküp onlarca insanın ölümüne sebebiyet verirken biz sesimizi duyurduk. Çıktık televizyonlarda, aldık elimize mikrofonu, dedik ki 1984-85 yılında Bursa'da 150 bin göçmenin, soydaşımızın yaptığı o protestoları lütfen örnek alın. Hiçbir taş atılmadı, hiçbir araba yakılmadı, hiçbir esnafın camı kırılmadı. Dedik ki Kobani Türkiye'nin toprağı değil. Zamanında biz protesto için demokratik bir şekilde yollara döküldüğümüzde acaba Ankara'ya baskı yapıp da Türk askeri Sofya'ya dedik mi? Acaba o zaman terörist eylemlerde mi bulunduk? Eğer toplumsal barıştan bahsediyorsanız o siyasi kimlikli insanlar da bu sorumluluk içinde olacaklardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti fazlasıyla üzerine düşeni yapmaktadır. Bugün bizler göçmen çocukları ve birebir bunu yaşayanlar biri olarak göçün ne olduğunu herkesten çok iyi biliyoruz. Bizim kapılarımız dün Alman vakıfları tarafından Bursa ve Balgöç göç konusunda gerçekten tecrübelidir diye kapımız çalınıp bizden fikir alındı. Tam bir saat kendilerine briefing verdim.
Dolayısıyla gelinen noktada komşularımızdaki yaşanan sıkıntılar sonucu ülkemizde 2 milyon sığınmacı var. Onlara kucak açtık. Onlarla belki akrabalık bağlarımız var. Hiç değilse komşuluk hukukumuz var. Her çeşit sosyal güvenlik sorunları kendilerine sağlık başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti her çeşit yardımı yapıyor. Ama burada bir parantez açmadan geçemem çok değerli misafirler. Biliyorsunuz ki Bursa'da sadece 400 bin kişinin nüfus kağıdında Bulgaristan doğumlu yazıyor. Birçoğunun annesi babası Bulgaristan'da. Yaşları 60, 70, 80. Bu insanlar Türkiye'ye geldikleri zaman acil sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliyorlar. Bakın altını çiziyorum. Acil sağlık sorunları. Yani kalp krizi geçirebiliyor, beyin kanaması geçirebiliyor. Geçmiş dönemde ben tüm siyasilere sesleniyorum. Bu konuda raporlar verdik, dosyalar verdik. Geçmiş dönemde Türk soyundan olanlara ücretsiz sağlık hizmeti veriliyordu. Gelinen noktada sağlık turizmi çerçevesinde ki son bir çalıştayda bunda bir düzeltilme oldu ama ne yazık ki oradan gelen büyüklerimiz mağduriyet yaşıyor ve dolayısıyla burada sizlere ciddi faturalar çıkıyor. Bu konuda hiç adım atılmadı. Bunların sayısı, ben buradan haykırıyorum. İstatistiklerde de vardır. Türkiye'ye Balkanlardan gelen soydaşlarımızın Türk soyundan olan annesinin babasının yaşadığı sağlık sorunu yaşayanların sayısı 200'ü geçmez. Lütfen vicdanlı olalım. Lütfen herkes elini vicdanına koysun. Bu çözüm konusunda tüm siyasi partilerden bizler çözüm bekliyoruz. Göçün üzerinden 25 yıl geçti. Biz 89 göçünden bahsediyoruz. Bir önceki göçleri hiç dile getirmiyoruz. Ben 78 göçüyle geldim. Benim babam, rahmetli babam eğitimciydi. 23 yıllık hizmetinin bir yılı kabul edilmedi. Neden? İki ülke arasında çünkü sosyal güvenlik anlaşması yok. Balgöç'ün çabalarıyla 2008 yılında bugünkü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız ki kendine şükranlarımı sunuyorum örgüt adına, bir borçlanma yasası çıkartıldı. O borçlanma yasası çerçevesinde yaklaşık 37 bin kişi emekli oldu. Fakat yasa çok net olmasına rağmen hala 5 bin kişi mağdur. Bu konuda başta iktidar partisi olmak üzere muhalefet partilerine 5 defa dosya verdik. Dosyaların akıbeti büyük bir soru işareti.
Şimdi geliyorum 2015'e çok değerli genel kurul üyeleri, delegelerimiz, üyelerimiz. Bugüne kadar Bal-Göç dönem dönem bazı kişilerin siyasi yolunda merdiven oldu. Asansör oldu, dolgu malzemesi oldu. Artık Balgöç'ün nitelikli, sorunlarını çok iyi bilen, sadece dosyada okumayan yüzlerce üyesi, liyakatlı, temsil yeteneği olan kardeşlerimiz var. Biz kendi milletvekillerimizi Ankara'ya gidecekleri biz kendimiz belirleyeceğiz artık. Bunu yüksek sesle haykırıyorum. 9 şubesi olan ve yaklaşık 10 tane aktif yöre derneğiyle el ele olan, omuz omuza olan Bal-Göç 2015 yılında dosya taşıyan, sadece sorunları dosyalardan okuyan temsilci göndermeyecektir. Herhalde ilgili kurumlar bu konuda kendilerine bir sonuç çıkarır. Yalnız bakın, emek hırsızlığı hala devam ediyor. Köşe yazarlarında takip ediyorsunuzdur. Birileri göçmen kontenjanındandır diye Ankara'ya listeler gönderiyor sevgili dostlar. Bu emek hırsızlığı değil mi? Seçimden seçime kapımızı çalıp da benim anam da göçmendi, benim eşim de Kırcalı diyenlerin bizi temsil ettiğine inanıyor musunuz? Artık göçmen camiası ayaklandı. Nicelik olarak varız. Yaşamın her alanında varız. Ekonomide varız. Buyurun. Sadece Bursa'da değil, sadece ulusal çapta değil, uluslararası çapta gerçekten milyar dolarlar ihracat yapan gurur duyduğumuz bizim hemşerilerimiz var. Bunu söylerken ayrımcılık veya hemşericilik yapmıyorum. Onun da altını çiziyorum. Bugün göreceksiniz genel kurulumuzu kimler yönetecek. Fazla söze gerek yok. Dolayısıyla Bal-Göç emek hırsızlarına karşı susmayacak. Nicelik olarak varız. Sayısal olarak varız. Hep diyoruz ki Bursa'nın %65'i göçmen kökenli, Balkan kökenli. Peki demografik yapı yerelde ve merkezde ne kadar yansıyor? Bürokrasideki yansıma ne kadar?
Liyakatli insanlarımız var diyorum. Temsiliyet yeteneği insanlarımız var diyorum. O koltukları eğer dolduramazsa bir Balkanlı liyakatli değilse biz ayrım yapmayız. Diyarbakırlı kardeşimizin arkasında oluruz. Samsunlu kardeşimizin arkasında oluruz. Antalyalı arkadaşımızın yanında oluruz. Erzurumlu'nun, Edirne'nin yanında oluruz. Ama bizim de bu koltukları dolduracak arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa biz artık varız diyorum. Hepinizi bu duygularla selamlıyorum. Genel kurulumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygılarımla yaklaşan yeni yılınızı da kutluyorum. Mutluluklar diliyorum.